Sadece bir dilek tut ve dileğine odaklan. Dileğin olmuş halini düşün. Bakalım senin bu dileğin gerçek olacak mı? Senin niyetine bir kart çekeceğim. Umarım dileğin gerçekleşir. Ben de merak ettim. Ben bunu incelerken siz abone olun, zil butonuna basın. Video paylaştığımızda size bildirim gelsin. YouTube'a da mutlaka abone olun arkadaşlar. Dileğin olmuş halini düşün. Dış dünyayla tamamen bağlantın kes. Bakalım senin bu dileğin hayırlı biçimde gerçekleşecek mi? Gerçekten şoktayım şu anda. Sorduğumuz sorunun cevabı büyük bir evettir. Yorumları aldım, kabul ettim yazın. Kartları bu kadar kardıktan sonra aynı kartın gelmesi gerçekten de tesadüf değil, tevafuktur. Bundan emin olabilirsiniz. Dileğiniz, bu videoyu izleyen kişi dileğin gerçek olacaktır er ya da geç. Dileğinizden pes etmeyin ve mücadele edin. Bu dileğiniz gerçekleşir. Ha şunu söyleyebilirim. Hayırlı mı bu dileğiniz, hayırsız mı onu bilemeyiz. Onu sadece özel açılımlarda bakabiliriz. İsminizi, anne isminizi, doğum tarihinizi alarak haritanızı inceleriz, inceleriz. Ama şu anda dileğinizin gerçek olacağını söyleyebiliriz. Sorduğumuz sorunun cevabı büyük bir evettir. Yorumlara aldım, kabul ettim. Yazın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere.